Evet, bildirimlerin size ulaşmasını beklerken notlarıma bir göz atıyorum. Fatime, iyi akşamlar. Serhat, merhaba. Ay Yıldız, Dilara. Ee, Dilara, internet özel olmaz, olmaz. Ee, göstermediler ki bize sevişmelerini, yani sevişmediler bu bölümde. O yüzden internet özel olmaz. Önümüzdeki bölümde eğer uzun uzun bir sevişme olursa bölümün içinde onu kırpıp tekrar montajlayıp internet özel yapabilir yapım. Banu Kabayaş, Banu Kaba merhaba. Medine selam. İyi, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Ceylan merhaba. Yani aynen dediğim gibi. Nereden yazıyorsunuz? Hangi ülkeden yazıyorsunuz? Hangi şehirden katılıyorsunuz? Yazar mısınız? Mihailova, sen Azerbaycan'dan herhalde. Firuze sen de öyle. Dilber merhaba. Medine, Dilara, Zerrin, Ecem, Perom Sevrom'un canını acıtmaktan korktu. Onun için dokunmadı diyor. Sabine, Medine, Azerbaycan Bakü. Afra Ersin vardı videoda. Selam abi, nasılsın? Orzan hoş geldin. Fatime de Azerbaycan. Azerbaycan'dan. Ay Yıldız, Yadigar merhaba. Vafa selam. Safranbolu, Yadigar Safranbolu'dan. Evet. Ecem Buray Yalı Çapkın'dan yazıyorum diyor.
Fan, Fan, X Y T, Orzan. Abi Seyran'ın tatil planı Afram'ın tatil planıydı. Firuze Bakü'den yazıyorum diyor. Seyran'ın hastalığı acaba? Çaz, Çesabez, merhaba. Dilara, Elazığ, Dilara Elazığ'dan ne güzel. Banu İzmir'den, çok güzel. Galk Bulgaristan'dan, ne güzel. Dilara Elazığ. Atem, Atem, Fatime, abi Pelin'in raporlarını göstermişler dizide. Evet, konuşacağız, onu da konuşacağız arkadaşlar. E, hayal kur, kurdukları zaman e, yatağın üzerinde e, Pelin, Seyran Ferit'in göğsüne yatıyor ve hayal kuru, kuruyorlar ya birlikte. Güzel bir sahneydi. Evet, senarist e, bunu güzel yazmış. Güzel yazdığı zaman biz de güzel yazdı diyoruz. İşte bu bizim istediğimiz böyle şeyler ve bunun etrafında bununla birlikte gelişen güzel olaylar. E, mutluluk elbette gözyaşı da olabilir. Ancak bize mafya göstermeyin, bize e, tabanca göstermeyin, kavga, dövüş, şiddet göstermeyin. Bunu istemiyoruz. E, Mert'le Seyran'ı e, diğer it kopuk tayfasından ayrı tutun. Onlarla bir göstermeyin. Onların olduğu hikayeleri gidin başka dizilerinizde yazın. İt kopuğun olduğu, mafyanın olduğu, gangster tipli insanların olduğu e, senaryoları gidin başka diziler için yazın. O G M Pictures, bir sürü dizim var, bir sürü filmin var. Seyran için bir türlü doğru dürüst bir şey yazamadınız. Yazamadınız. Sey, e, Seyfer için. Bu dizi, bu dizi Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun hatırı için izleniyor. Onlar için izliyor insanlar. İnsanlar Tarık ne zaman diziye geri dönecek? O aptal Saffet ne zaman geri dönecek? Tayyar nasıl bir şey yapacak da hıncını, intikamını alacak diye beklemiyor. Bunu düşünen bir kişi bile yok. Bu dizinin on milyon seyircisi varsa bir kişi bile bunu düşünmüyor. Bu saçmalıkları düşünmüyor. Ama sizler düşünüyorsunuz. İşte hayal kurdukları zaman Afram'da değil mi? Yani zaten senarist onların yaptıklarını Seyfer'e hayal ettiriyor. Afram'ın yaptıklarını Seyfer'e hayal ettiriyor. Hayal kurduruyor. Göcek'te tatil yaptılar teknede.
Geçen sene yaz tatilinde güzel büyük bir teknede, uzun bir teknede tatil yaptılar yazın. Ve sonra yurt dışına gittiler, kültür yaptılar. İki tane konser, bir İspanya'da, bir Portekiz'de. Konserler izlediler. İki tane değil, o gittikleri yerlerde her gece bir ayrı solistin, ayrı grubun konseri vardı Portekiz'de, İspanya'da. Kültür turunu Seyran yani Afra Saraçoğlu istemiş. E, Mert Ramazan Demir Amerika'ya gitmek istemiş. Yani Ferit. Afram'la Seyfer karıştı. Zaten biz onları e, karışık izliyoruz. Seyfer, Afram, Afram'ı Seyfer olarak hayal ederek izliyoruz. Seyfer'e baktığımız zaman zaten Afram'ı görüyoruz. Başından beri. Ben iki buçuk senedir, iki senedir bu dizi başladığından beri onların sevgili olacağını, olduğunu söylemiştim ve ilk söyleyen gazeteci, yayıncı, televizyoncu benim. Sevgili olacaklarını da söyledim ekranda, Beyaz T V'de. Sevgili oldukları zaman da ilk söyleyen bendim. Kimse inanmadı. P R diyorlardı. Daha o zamandan beri zaten Seyfer'e Afram gözüyle bakıyordum ben. Kristo, Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu diyor. Ecem Burak, hayal kurmaları muhteşemdi. Tek kelimeyle onları zevkle izliyorum diyor. Evet, çok tatlılar. Seyfer, Afram çok tatlılar. E, hayal kurdurması senin çok güzeldi ama ondan sonra tekrar o mafyatik sahneler girince için kapat gözlerini, mevsim yaz olmuş. Tekne turuna çıkmışız. Uzun bir tatil. Avrupa kültür turu. Sen Amerika istemişsin Seyran. Çok güzeldi, evet. Çok güzeldi. İkisi ayrı ayrı iken nasıl üzgün ve mutsuzlar. Şimdi beraber iken ayrı ayrı da görünseler çok mutlular. Ablanın yüzü güzel. Evet, aynen öyle. Aynen öyle ve Ferit Seyran'ı yalnız bırakmak, hiçbir zaman yalnız bırakmak istemiyor. Annesi geliyor odaya, annesiyle bırakıyor, gidiyor dışarıya. İşte bıraktığı zaman da abiye teslim ediyor. Kendisi kadar güvendiği abiye teslim ediyor. Öyle gidiyor. Dilara abi tayyar zaman aşkı mı? Ne Esme'nin eski aşkı mı? Ee, öyle olduğu iddia ediliyor. Bence doktor raporunu Pelin ayarlamış, sahte yani. Mine, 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 Beran ve Ediz Buğçe'den daha iyi. Abi internette özelimiz var mı? Bu, bu öbür hafta, öbür hafta bekliyoruz Sümeyra. Öbür hafta bekliyoruz internet özeli. Dilber, Bilal abi acaba Seyran rapor karışmış olabilir mi? Konuşacağız. Sezon nasıl bitecek? Konuşacağız.
İnternet özel çünkü sevişmediler ki Orzan. Yani bitirdi. Atem evet. Canan Gürsu kendi yaptıklarını anlattılar. Doğru söylüyorsun. Afram kendi yaptıklarını anlattı Seyfer olarak. Abi Afra ölmesin lütfen. Yok yok, Afra Seyran ölmeyecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Onu konuşacağız. Onu e, az sonra konuşacağız. Evet. Prensle Prenses'in masalı diyor. Prensle Prenses'in masalı. Yo yo, zaten Seyran ölürse dizi biter arkadaşlar. Seyran'ın ölmesi mümkün değil. Ee, yani üçüncü sezon var daha önümüzde. üçüncü sezon sezon boyunca Seyran'ı sezonun sonuna kadar hamile, e, hasta yapıp öldürmek mi? Dilara son sahne eteği tuttu. Evet. Son sahne eteği tuttu. Feruze Özbekistan'dan. Son sahnede eteği tuttu değil mi? Seyran'ın eteğini tuttu. Evet arkadaşlar. Ee, peki bunu da yükleyeyim geliyorum, olur mu? Ve ve o raporu konuşalım. Pelin, Pelin'in raporuyla doktor niye Seyran'a e, otuz altı ay ömrün var, otuz altı ile kırk sekiz ay arası ömrün var dedi. Pelin'in raporuyla neden bunu söyledi? Pelin'in, Pelin Yılmaz'ın raporu, Metres'in raporu doktorun önünde ne arıyordu? Şimdi onu konuşacağız. Geliyorum arkadaşlar. E, abone olmayan varsa içinize lütfen abone olun, olur mu? Peki arkadaşlar. E, ve, ve beğen yapmayı da unutmazsanız sevinirim. Serli'ye hoş geldin. Orzan birlikte oldular tabii. Mine, Pelin kırk sekiz bölümde geldi değil mi? Banu Kabaş, Afra Mert çok güzeller. Sevcan oyun var diyor. Sevcan o oyunun ne olduğunu anlat bize bakalım. Hira çok tatlılar. Sergio Shorts selam. Aleyküm selam. Sudenaz. Seyran'a çok yazık oldu. Geliyorum arkadaşlar. Abone olmayan varsa lütfen abone olun. Geliyorum.